Ama kuzgun var. Ya.
Hızlı gidin aga.
Adamlar adam gerçek zamanı.
Sana.
Kerem
Bakın bir tane kuzgunlu adam kula iniyor tek başına. Şeyi var, paraşütü var. Ama tek başına kula iniyor.
Arda kendini kuzgunun çatısına atıyor zaten. Ama kuzgun var. Yer var. Hayır. Ekip atlamışlar galiba.
Oğlum botta Godzilla var lan. Godzilla'yı çarptım valla.
Oğlum botlara sıkıyorum ben botlar.
Vallahi oğlum botlarda ne güzel kıyafet var ya. Bu premium'daki kıyafet falan da geldi. Vallahi bilmiyorum aga.
Ana Akif abi sen bulamamışlar. Vurmuş. Çatıyı biri ıslamış. Atlar. Aga botların dibine bakın ya. Ha şu Toki'de, Sukul'daki kuzgunlardan bir alak ya.
Ya belki sadece paraşütten çıkartmıştır da ben gördüm yani kuzgunu vardı. Yani paraşütün.
Tamam alırız alırız.
Bilmiyorum. Ya mini'de dürbün yok ya. O sıkıntı.
Allah Allah. Müdür.
Dürbün aranır. Kafa atsanıza sıkla.
Kerem hadi.
Bir de şu an loot'tayız.
Bir dakika dur.
Bak nereye gidiyorsun Efe?
Ben onu düşüreceğim. Lan! Bombaya düştü. Evet, sıkıntı yok. AKİF abi aracı alıp da buraya gelebilir misin? Ben de sis var.
Hasar yedi büyük ihtimalle o. Bombayı güzel.
Kerem alırsın abi ya. Sen bunlardan. AKİF abi çabuk.
Aga ben bomba attım da hasar yedi bence.
Kerem darlayın bir aga bize bomba atmasın ya.
Okay, okay.
Adamın yerini işaret
Adam çok yaklaş.
Kerem aga gelin beni burada arabayla çarpın çıkartın ya. Ya da arabayı
Ama araba.
PUBG Mobile sen nasıl bir şeysin ya? Arabayı getirin yanıma.
Neredesin lan?
Geride geride.
Aa.
Arabayı yanıma getirin.
<laughs> Ulan Efe.
Oğlum ben çok zekiyim var ya.
Binin lan hadi gidelim. Efe bin. Ya da bekle redstone bekleyin.
Drop nereye düştü?
Watch out! Watch out!
Bana 556 atacak delikanlı var mı?
Ben kullanırım. Ben kullanırım.
556.
Ben kullanırım. Kullanırım.
556. Eğer 556.
Ne? Bende de aynı tamam.
Ama ben çok zekiyim oğlum. Ha?
Diyor.
Kanka buna bir benzinleri bitiyor adam. Kanka hiç yok ha. Hocam hadi bitirin. Mermi bile doğru düzgün yok ya.
I need a mag.
Ha fişek attılar Nova'dan. Net adam gelecek demek ki.
Dur.
Ha bir dakika dur dur.
Bir tane eski vurdu. Tamam. Bitti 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 bitti.
Ha gidin notlayak abi onu.
Bitti bitti.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Gidin aga.
Efe durun abi.
Bir tane bagili vardı tek kişi ha.
Veya Bagili abi o adamla benzin var salak, Bagili'nin peşine gidelim.
O nerede?
Tamam araba.
Var mı?
Aga o Bagili'nin peşine, Toros'un peşine gidelim, o durmuştur ya. Bir gidelim yine de.
MK bıraktım. Alacak varsa alsın.
Yok yok binin abi arabaya. Lootunuzu yaptıysanız binin arabaya.
Marked a vehicle.
Kerem'i de alak ya. Oradan o Toros'uyla Bagili'nin peşine düşecek, onlar köprünün üstünde bekleyin.
Watch out! Watch out!
MK'yı aldım.
Bak hele bu Nova'da fişek atanlar nasıl ya? O, acaba bak şey miydi?
Ya bu Toros
Toroslu muydu?
acaba? Bence Toros'luydu.
O Toroslu olabilir ya. Aa durmuş durmuş.
Enemies ahead!
Efe gel ben nasıl oldum?
Sollu gidin aga.
Geldim aga. Helal.
Bomba çok güzel geldi bomba.
Var mı lan böyle?
Aa aldım ben de. Tamam bir tane bomba attım.
Helal la. Akif var oyuncusun sen yemin ha.
Ay,
Yemin ediyorum bak oyuncusun ha. Bak bak.
Okay. Okay.
var mı?
Helal olsun Akif abi sana var ya.
Lan.
Lan.
Kerem.
Var. Dikkat edin.
Arda Kerem düştü aga.
Yo tamam AKİF abi geldi. Şeydeler, evdeler ha şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Önümdeki evde. AKİF abi kit var mı? Kit atmam lazım bana.
Alan kapanırsa çok vuracak ha.
Arabayı kilitleyeceğim ben.
Dikkat edin abi.
Arabayı alacağım.
Arda 8x var burada.
Benim burada araba var. Buraya gel. Biz bu kadar arabaya binek gidelim gel. Adam temiz, adam temiz.
Oha! Arda çok iyi çaldım bu arada. 3 hesap oldu.
Gel.
Abi biriniz vermezsiniz.
Efe burada oturuyor. Rahat gidelim.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Çok iyiyim ya. Ben de hiç 556 kalmadı.
Adam nerede abi?
Benim buna kurban benzini patlıyor.
Çıkmamız lazım. Benzin kalmadı bizim. Bizi bastı
Abi fena köpürdük ama ha.
Aynen güzel bir yer. Ya da neyse ya. Sonra.
Watch out.
Güzel adam. Güzel.
Abi direkt gidin.
Ama bu diğer 9'u da biz alırsak bayağı kilo olur ha.
Valla şöyle bir iki saat temizlediğim zaman bayağı kilo olur abi.
Vallahi kaç kilo var ama bilmiyorum.
Kayıp vermeden oynarsak çok iyi.
Neyse oyun sonu sürpriz olsun ya.
Kayıp vermeden oynamamız lazım abi.
Oyun sonu sürpriz olsun. Söylemeyin ki. Ama ben hissediyorum bence bir 25 kilo kilo var.
Yok abi 25 tane 15 falan var.
Var mı? Valla bilmiyorum, çok adam vurduk sanki ya.
Watch out. Watch out.
Yok yok o kadar çok vurmadım.
Kastı.
Araba bulmuş.
Aga spreyleyin ya.
Arabayı spreyle.
Sprey 3 2 1.
Arabayı
Bas bas. Neyse hadi.
abi çekin M4'leri, enerjileri fullleyin.
Ya gidelim.
Watch out. Watch out.
Ya burada değil. Niye direkt kapatmıyorsun?
Bayağı oldu, bayağı oldu. Çok iyisin AKİF abi.
Helal.
Helal. Güzel güzel güzel.
Ay şu abi güzel aldın ha. Helal.
Hadi.
Abi iyice bir lootunuzu yapın.
Ayşe abi senin buggy'yi almıştım ha.
Tamam bak hele ben de not yapmam lazım ha.
Aga 5 kişi falan. Kaç kişi aldı al.
Valla bende de hiç mermi kalmadı.
Arabalara binin rush yapak aga. Adam var ya.
Düşman görüldü.
Araba araba.
Ay sen gel.
Araba gidiyor.
Marked a location.
Kitleniyor ya. Aga bak ya bak. Efe bir.
Bir dakika kanka bir dakika.
Adamlar dur dur adamlar önümüzde adamlar dur.
Gel gel.
Bir tane vurdum kar 98 vurdum dur. Bu önümüzdeki adamı ben kar 98 görevini yapıyorum.
Abi sisin içinde bir baygın var hatta.
Tamam bitti galiba.
Abi sisi bir baygın yaptım.
Gittiler.
Bitti bitti.
Oğlum lan dışına düşüyor adamlar ya.
Güzel güzel. Son ikiyi de alırsak.
Arabayla bak arabayla giderken adama oradaki adam vardı ya ağacın dibinde sen öldürdün hep.
Güzel.
Evet.
Ona ben sonra arabayla giderken kar 98 vurdum kesin içinde.
Akif abi ben senin adam arıyorum. Kesin arkasına tek düşüyor.
Dağılın ya. Biz shelter tarafına bakıyoruz. Buralar bizden.
Aga tek düşüyor. Maç birincilikte biz.
Oğlum alan çok büyük ya.
Ben vermedi abi. Ha şu evlere bir bak gerek. Nerede ben biraz şüpheliyim. Ha ben bir tane direkt dolaşayım. Bakın burada. İyice.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location.
Düşman görüldü.
Bir adam varsa adam var diye adam var.
Orada mı? Güzel oyundu.
Kesin adam.
Aynen öyle. Bakalım kaç kill var. 8 bende varmış.
Oğlum ben en az kill bende var ya.